Peygamber Efendimiz'e bu kalbimin paslı olduğunu hissettiğimiz zamanda ne yapalım, ne buyurursunuz diye sorulduğunda Resul-i Ekrem Aleyhisselam Tilavetül Kur'an buyurdu. Öncelikle Kur'an-ı Kerim okuyun. Buradan şunu anlıyoruz kıymetli cemaat-i Müslüman. Eğer bir insanın Kur'an-ı Kerim'le meşguliyeti azsa otomatikman kalbi paslanıyor demektir. Çünkü kalbi parlatan şeylerden birisi olarak Kur'an-ı Kerim zikredilmiş. Hiç Kur'an-ı Kerim'le meşgul olmuyorsa, mesela 10 gün olmuş Kur'an-ı Kerim'i eline almamış, 15 olmuş Kur'an-ı Kerim'i eline almamış, hele bilmiyorsa o zaten çok yani ayıp bir şey. Yani bugün şimdi imamlar var, müezzinler var, camiler var, cemaat var, ondan sonra böyle özel kuruluşlar var, her yer var yani kime Kur'an-ı Kerim bana öğret desen o sana Kur'an-ı Kerim öğretir. Veya kime ben çocukluğumda Kur'an-ı Kerim öğrenmiştim ama acaba yani öğrendiklerim doğru mu, daha üzerine bir şey katmam gerekiyor mu diye kime gitse o ona arkadaşlar öğretir. Hiç Kur'an-ı Kerim öğrenmek diye şu anda bir sorun yok. Hani daha öncelerden ne zamanlar geçirmiş bu ülke. Kur'an-ı Kerim öğrenenlere yasak, Kur'an-ı Kerim bulunduranlara yasak, camide okuyanlara yasak, okutanlara yasak. Şimdi öyle elhamdülillah değil. Nerede Kur'an-ı Kerim okuyacaksın? Yani akrabandan da insan bulursun, camide hoca efendi bulursun, müezzini bulursun, özel arkadaşlar bulursun. Gerçekten bu zamanda Kur'an-ı Kerim'i ilerletmeyen kişi, ki bizim de pazartesi günleri Kur'an derslerimiz oluyor, ilerletmeyen kişi büyük bir vebalde. Ne kadar Kur'an-ı Kerim'in haşir neşir oldu, o kadar kalbinin cilası geliyor, o kadar pas ondan gidiyor. Eğer bir insan yani Kur'an-ı Kerim yok hayatımda diyorsa, hem yaşam tarzıyla ki en önemlisi o, hem okuma tarzıyla, hem yaşam tarzıyla, hem talimiyle, hem tecvidiyle, hem kıraatıyla, eğer Kur'an-ı Kerim hayatında yoksa o ciddi manada kalbinde onun sorun var arkadaşlar. Nasıl olacak? Yani Mevla'ya ulaştıran yollardan bir tanesi Kur'an-ı Kerim'dir. Hele bir de yani Kur'an-ı Kerim'i okuyor, bir de böyle yanında manasını okursa, hocam bazılarını anlamıyorum, olsun sen oku. Hayatta anlamayarak yaptığımız çok şey var. Arabayı sürüyorsun, her şeyini anlıyor musun? Bozulsa tamir edebilecek mi? Gidiyor mu? Gidiyor, gidiyor. Gidince sürüyorsun. Bak her şeyini anlamıyorsun yani. Lastik patlasa adam çağırıyorsun. Motor arıza yapsa birini çağıracaksın. Ama demiyorsun bu arızalanırsa ne olacak şimdi ben o zaman buna binmiyorum. Öyle bir şey yok. Araba gidiyorsa ona biniyorsun. Bir durum varsa ona göre tavır geliştiriyorsun, durum geliştiriyorsun. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de böyle. İnsan az okur, çok okur. Efendim söyleyeyim baştan çok güzel okuyamaz. Önemli değil. Önemli olan bu işin yolunda olmaktır. Resul-i Ekrem Aleyhisselam kalbi parlatan, özellikle günümüzde. Özellikle günümüzde arkadaşlar yani sağa sola baksan haram, konuşmalar, gıybet, ondan sonra ortamlar sıkıntılı, televizyon öyle, medya öyle, günah bir. Yani o kadar çok yanımıza yaklaşmış ki günah. Önceden insanlar günah işlemek için belli yerlere giderler. Şimdi öyle günah hemen dibimizde. Yani bugün her zamankinden daha fazla Kur'an'a ihtiyaç var. Aynı gibi her zamankinden daha fazla ilaca ihtiyaç olduğu gibi. Bundan 100 sene evvelki insanların kullandığı ilaç hacmiyle bugüne bakın, bugün çok çok daha fazla. Neden? Mikroplar büyümüş, organik olmayan gıdalar yeniyor. Şimdi domates var mesela. Yani bu mevsim domates mevsimi değil. Bakıyorsun o elma gibi sert. Bakın hastalıklar daha fazla ilerlemiş. Hastalık daha fazla ilerledikçe tıp kendini geliştiriyor. Daha fazla antibiyotik. Daha fazla ilaç. C vitamini, D vitamini, B12 vitamini, işte bir sürü daha bunun efendime söyleyeyim yani ilaçları var, şeyleri var. İnsanoğlu buna bir gereksinim duyuyor. Her geçen gün daha fazla vücudunun kuvvetli olmasına, daha fazla diri olmasına bir önem veriyor. Niçin? Çünkü kalbin sağlam çalışması lazım, bedenin sağlam çalışması lazım. Sağlık bununla alakalı bir şey. Manevi virüsler en az zahiri virüsler kadar manevi virüsler de çoğaldı. O kadar çok manevi virüs var ki. Evine geldin, televizyonu var, radyosu var, interneti var, Twitter'ı var, Instagram'ı var, Facebook'u var, var oğlu var. Yani virüs kapacağım dersen o kadar çok virüs yerleri var ki. Sadece ev mi? Dışarı çıkıyorsun, dışarıda ayrı. İş yerinde ayrı. Sana takılan var, laf söyleyen var, bu ne diyen var. Ondan sonra bereketsiz yerler, nursuz yerler. İnsan hastalığı ilerledikçe bak ilaç sektörü gelişiyor, insanlar daha dikkat ediyorlar, tahlillerine dikkat ediyorlar, işte hastalıklarına dikkat ediyorlar. Manevi virüsler geliştirdikçe de insan ne yapacak? Manen kendisini takviye edecek amellere önem verecek. Yani sadece 5 vakit namaz insanın bu zamanda kendini koruması, muhafaza etmesi çok zor. Çünkü neden? Direkt günaha çıkıyorsun. İşte bu manevi virüsten insanların koruma yollarından bir tanesi Resul-i Ekrem buyuruyor ki Kur'an. Her gün Kur'an'dan bir yarım sayfa, bir sayfa. Bizim özel vaktimiz olacak. Bunu her zaman söylüyorum. Özel vaktimiz olacak. Bize her zaman ulaşanlar ulaşamadığında şunu diyecekler. Herhalde Kur'an'da. Herhalde Kur'an'da. Bilecek yani. O vakti Kur'an vakti olduğunu bilecek. Ne güzel bir şahitlik. Vefat etsen arkandan diyecekler ki belli bir zaman vardı. Hiç kimse onu ondan alıkoyamazdı. Yani bakmazdı. Hayatımızda böyle anlar var. Hayatımızda telefonumuzu kapattığımız anlar, sessiz aldığımız anlar var. Valinin yanına gittin, kaymakamın yanına gittin, bir iş görüşmesine gittin. Mutlaka telefonu sessiz alırsın. Ya belki bir acil bir haber gelecek. Belki çok önemli bir haber gelecek. Ne diyorsun? Tamam burada böyle hop telefonu sessiz. Biz bunu yapabiliyoruz ya. Bizim telefonu sessiz aldığımız zamanlar var. Telefonumuzu kapattığımız zamanlar var. Telefonumuzu bizden uzak tuttuğumuz zamanlar, biz bunu becerebiliyoruz. Aynısını Kur'an-ı Kerim noktasında yapacağız. O vakitte telefonumuz sessiz alınacak ve Kur'an-ı Kerim'imizi okumaya çalışacağız. Resul-i Ekrem Aleyhisselam <clears throat> Kalbin pası noktasında ilk olarak Kur'an-ı Kerim okumayı beyan etti. Sonra ve kesretü zikrillah, ikinci olaraktan da bir insanın kalbinin pasının silinmesinin ikinci yolu o da Allah'ı zikretmektir. Allah'ı zikretmek. Zikretmek deyince daha ziyade insan tesbihi eline alıp zikretmek manasında ama değil. Zikir demek Allah'ı hatırlamak demek. Allah hatırladığın her yerde zikir üzeresin. Esnafsın, helalinden kazanayım diye düşünüyorsun. Harama dikkat ediyorsun, helale dikkat ediyorsun, tartıya dikkat ediyorsun, ölçüye dikkat ediyorsun, gramaja dikkat ediyorsun. Karşı tarafın istemiş olduğu parayı vermiş olduğu malın karşılığı neyse bunu vermeye dikkat ediyorsun, sen zikirdesin. Yemek yiyorsun, ibadete kuvvet niyetiyle yiyorum. Rabbim ne kadar güzel bunları yaratmış. Toprağın altı nasıl bir kimya fabrikası var. Her biri farklı farklı renkte. Rabbimin burada ne kadar güzel tecellisi var dedin. Yemeğini yerken ibadete kuvvet niyetiyle yedin. Çoluğunun çocuğun rızkını kazanmak, vücuduna kuvvet olsun, hasta olmamak için zikir. Allah hatırladın. İş yerinde çalışıyorsun, işçisin, çalışayım, çoluğum çocuğum kimseye mahcup olmasın, rızkımı temin edeyim. Ondan sonra hayra sanatımı da yapayım, çoluğuma çocuğuma da bakayım. Böyle düşündün. Oldu zikir. Yatarken ibadete kuvvet niyetiyle yatıyorum ya Rabbi. Acizim, noksanım, yatıyorum, uyumak zorundayım ya Rabbi. Şükürler olsun ki bir kez daha evime gelebildim, bir kez daha yatağıma gelebildim, bir kez daha eşimin yanına gelebildim. Bir kez daha çoluğumun çocuğumun olduğu yere geldim. Niyetini yaptın, yatsı namazını kıldın, ondan sonra yattın. İstirahat etmekti niyetin. Efendime söyleyeyim, öyle kötü bir yerden de gelip yatmadın. Öyle bazıları gibi yanlış yerlerden de gelip yatmadın. İbadetten sonra yattın. Çoluğuna çocuğuna beraber olduktan sonra yattın. Niyetin de güzel, ihlastan okudun, Fatiha'dan oldu sana zikir. Yani hayatımızın her alanını zikre çevirmek mümkün. Arabana bindin, çoluk çocuğunu gezdireceksin. Ya Rabbi bunlar senindir. Çoluğumun çocuğumun sahibi sensin. Ben de onların babasıyım. Onları memnun etmek adına, ailevi haklarımı yerine getirmek adına onları gezdirmeye götür. Oldu sana zikir. Her bir şeyi, pikniği bile zikre çevirebilirsin. Ya Rabbi senin yaratmış olduklarını görüyorum, temaşa ediyorum, nimetlerini istifade ediyorum. Sahibimiz sensin ya Rabbi dedin. Oldu zikir. Ha, bir de bunun yanında özel bir zikir var. O da nedir? Çekilirsin bir kenarıya. O en kıymetlisi. Allah dersin, La ilahe illallah dersin, Subhanallah dersin. Kendini şöyle bir çekersin. Böyle bazen otobanlara giderken görürsünüz. Kaçış noktası diye yollar vardır. Bir yan yol vermiş oraya. Kaçış noktası. Yani ne demek? Herhangi bir durum olduğunda buradan kaç. Arkadaşlar, zikir bizim bir kaçış noktamızdır ve buna ihtiyacımızdır. Buna kaçacaksın.
Bazen bu yalnızlığa kaçacağız, bazen bu köşeye kaçacağız, bazen bu odaya kaçacağız. Elimize tesbihimizi alacağız. Ya Rabbi sana kaçtım diyeceğiz. Hattı zatında namaz da böyledir. Oruç da böyledir. Zekat da böyledir. Diğer ibadetler de böyledir. Hepsinin altında Ya Rabbi ben sana kaçtım. Dünyayı kendimi kaptırmamak adına veya dünyayı kendimi çok kaptırdım. Şimdi Ya Rabbi sana kaçtım manası vardır. Bu çok güzel bir şeydir. Annenizin babanızın evine gitseniz ve deseniz ki anne baba evli adamsın. Anne baba işte çok daraldım. Alacak verecek benim çok böyle kafam bozdu. Kaçtım sana geldim. Memnun olur mu? Eğer annem babanın rahatlığı, yani kendi rahatlığını kendi yanlarında olduğunu duyduğunda memnun olur değil mi? Ulan niye kaçtın, neden kaçtın, yürü git buradan, bizim zaten kendi derdimiz bize yetiyor demiyor. Oo oğlum hoş geldin diyor. Tabii diyor falan diyor. Sana memnuniyet gösteriyor. Bak anne babaya kaçtığın zaman da bile anne baba bundan mutlu oluyor, huzurlu oluyor. Bir de zikir, fikir, tefekkürle Allah'a kaçtığını düşün. Ya Rabbi geldim. Bir tek senden menfaat var. Bir tek Ya Rabbi sen beni anlarsın. Bir tek sen benim sıkıntımı anlarsın. Aynı Musa Aleyhisselam gibi değil mi? Ağacın altında ne diyordu? Ya Rabbi senden gelecek her hayra muhtacım diyordu. Yani beni bir tek sen anlarsın diyordu. Zikirlerin en güzeli. Muhtaciyetini ortaya koymak, eksik noksan olduğunu ortaya koymak, eksik noksanları telafi noktasında Mevla'dan yardım dilemek, kendini dinlemek, iç vicdanını dinlemek, kendini sorgulamak, kendi adına bir şeyler iyiye mi gidiyorum, kötüye mi gidiyorum düşünmek. Bakınız bunların hepsi bir kaçıştır. Resul-i Ekrem Aleyhisselam da buyuruyor ki, Kur'an-ı Kerim oku, sonra kesretü zikrillah, Allah'ı çok zikret. Hele günümüzde bu çok daha önemli arkadaşlar. Günümüzde o kadar çok zikredilen şeyler var ki. Sabahtan akşama kadar 10 defa, 20 defa, 30 defa aynı şeylerden bahseden insanlar. Baş ağrısından bahseden insanlar, alacak verecekten bahseden insanlar, çekten senetten bahseden insanlar, piyasadan bahseden insanlar, dolardan, eurodan bahseden insanlar falan filan. Yani neredeyse insanlarımız belli bir manada zikre zaten alışmış. Hep aynı şeyleri konuşan insanlar. Ben bile bir yere muhabbete gittiğim zaman da orada ne muhabbet çıkacağını artık arkadaşlardan anlıyorum yani. Balıkçılara gidiyorsam balık muhabbeti çıkıyor. Zaten kendim açıyorum muhabbeti. Biraz ileri mi? Az bir şey arkadaş yere gelelim. <coughs> Günümüzde zaten insanlar belli başlı şeyleri zikir halinde. Kadınların zaten konuşan şeyler böyle. Çanak, çömlek, mobilya, mobilyanın rengi, indirim, bindirim falan filan. Kadınlar onu konuşurlar. Falan yerde indirim varmış, yaptın mı? 24 taksitmiş, 36 taksitmiş, ömür boyu vadeymiş falan filan. Erkeklerin konuşacağı şeyler hemen hemen aynı. Bak zaten biz aslında dünyalık hayatımızda belli bir zikri zaten çekiyoruz.
Yani böyle bir kaydedilse konuştuğumuz şeyler hemen hemen toplumun konuştuğu şeyler hemen hemen aynıdır yani. Şimdi bir de farklı bir zikir. O da Allah zikir. Allah demek la ilahe illallah ama onu derken tabii kalbi de Mevla ile beraber etmek. İnsan şimdi Allah dese, la ilahe illallah dese ama kalbi gönlü Mevla ile olmasa, çarşı pazar gezse onun Allah demesiyle papağanın Allah demesi arasında bir fark yok. Çünkü papağan da Allah diyor. Ne dediğini biliyor mu? Bilmiyor. O ona ezberletilmiş. Ama insan durumu öyle değildir. İnsan kenara çekilecek, güzel edep adabına. Buna şimdi günümüzde ne diyorlar? Motivasyon mu diyorlar? Motivasyon diyorlar, kondisyon diyorlar değil mi? Takımlar maç ediyor, maç yapıyor. Takımlar ancak takım halinde oynarsa maçı kazanabilir. Ama takım halinde oynayamadıkları zaman da maçı kazanamıyorlar. Ne diyorlar? Kondisyon eksikliği. Motivasyona ihtiyacımız var. Adam kendini izah edememiş, işini yapamamış, motivasyona ihtiyacı var. Bak, kondisyon her yerde lazım, motivasyon her yerde lazım. Zikir de böyle. Zikir de böyle. Şimdi eline adam tesbih alsa, Allah Allah Allah, bir taraftan ulan Çin'e bak lan, bu cami Çinisi nereden almıştı bu Kütahya? Tamam falan. Yine olmaz. Ne yapacak? Oturacak, gözünü kapatacak, Ya Rabbi senin huzuruna geldim. Veya oturacak, ben kabirdeyim, ben ölmüştüm, bana son bir fırsat verildi. Dediler ki zikret, sanki son bir fırsat olarak kabirde zikrediyormuşsun gibi yaparsan, o zaman Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın bu hadis-i şerifte buyurmuş olduğu o kalp cilası olur. Sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki üçüncü olarak ve kesretü zikrül mevt, bir de ölümü çok düşünmek. Ölümün ani olduğu günümüzde ölümü düşünmek çok uzak oldu. Yani hakikaten ölümler çok ani. Ya şu Covid'de bile kaç bin insan öldü dünya genelinde ya. Yakınlarımızdan ölen oldu değil mi? Yakınlarımızdan. Aa dün adam burada, ertesi gün yok. Kalpten gidenler, işte onu kalp krizi geçirenler, başka hastalıklar, kanser olup 2-3 ayda gidenler. Ölüm o kadar şu anda yakın ki. Nereden anlıyoruz? Çünkü hastaneler dolup taşıyor. Şimdi hastaneler dolup taşıyorsa ne demek? Hasta olan da var, iyileşip dönen de var, ölen de var. Fakat yani kendimi de bu işin içerisine sokuyorum. Ölüm pek bizim yani gündüzün çok aklımıza gelen bir şey değil. Pek bunu düşünmeyiz. Yani hatta bırakın mezarlıkta bile aklımıza gelmiyor. Nereden anlıyorsun hocam? İşte siz de görüyorsunuzdur. Adam orada gömülüyor. Ya canlı bir şahit var yani. Adam 30 sene, 40 sene, 50 sene yaşamış. Ondan sonra bütün her şeyi bırakmış. Çıplak bir halde sade kefen. Ya kabre konuluyor. Daha bundan büyük bir yani ibret var mı? Yok. Bakıyorsun hemen iki kişi orada, üç kişi orada, beş kişi fiskos, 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 fiskos. Ne yapıyor, ne ediyor? Yüzünü gören cennetlik, onu gören işte falan muhabbeti. Bak orada bile, mezarda bile ölüm düşünülemiyor ya.
Fiskos, fiskos, fiskos. Orada Kur'an okunuyor. Orada bir cenaze var, şey var. Yok, ayaküstü işte katılmış olalım diye katılıyor. Mezarlıklarda bile ölümün çok az düşünüldüğü bir zaman dilimindeyiz. Halbuki ölüm herkesin içerisinde aynı bir meyvenin çekirdeğini taşıdığı gibi taşıyandır. Bakın meyve içerisinde çekirdeği taşıyor değil mi? Aynı o şekilde ölümü taşıyoruz. Ölüm insanın daha doğar doğmaz başladığıdır. Doğduğu anda hop geriye doğru şeye sarmaya başlıyor. İnsan Resul-i Ekrem'in beyanı ile ölümü de çok düşünecek. Mezarlıklarda düşünecek, evde düşünecek. Ne yapıyorum, ne ediyorum, nereye gidiyorum, hazırlığım nedir? Amel defterimin durumu nedir? Sağ defter nedir, sol defter nedir? En çok hangi melekler yazdı? Sağdakiler mi yazdı, soldakiler mi yazdı? Ölenler nasıl öldü? Gözümüzün önünde bir sürü ibretler var. Hangi yolda öldü? Yanlış yoldaysan bak yanlış yolda ölenleri gör. Doğru yoldaysan doğru yolda ölenlerin ne kadar güzel öldüğünü gör. Senin bu gidişatla ölümün ne şekilde olabilir? Hayırlı yolda mı olur? Hayırsız yolda mı olur? Arkandan şahitler ne der? İyi insan mı der? Kötü insan mı der? Mezar yerine merak etme. Belediye mezar yeri verir. Sen ölüm anındaki işe bak. Resul-i Ekrem Aleyhisselam işte bu üç şeyle kalbin cilası mümkündür buyurdu. Mevla becermeyi cümlemize ihsan eylesin. Kur'an-ı Kerim okumak, zikretmek ve ölümü hatırlamak, bu üçü kalbi, gönlü temizleyen etkenlerden bir tanesi. Bunlar ne kadar hayatımız yoksa, kendi şahsımıza dahil, o kadar arkadaşlar bazı şeyler eksiktir demektir.